Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok güzel videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar en iyi beş Netflix filmini göstereceğim. Gerçekten güzel, saran, siz de dizi arıyorsanız, çok fazla yani çok fazla dizi filmi falan izliyorsanız bunları büyük ihtimal izlemişsinizdir. Ama çok fazla izleyen biri değil, değilseniz, böyle en iyilerinden istiyorsanız bugün beş tane göstereceğim. Çoğu kişinin bildiği diziler bunlar. Gerçekten güzel. Bu listeyi kendim yaptım bu arada. Yani karışık liste, en iyiden aşağıya doğru gitmiyor veya aşağıdan yukarıya doğru gitmiyor. Karışık dizi, karışık böyle. Konusunu falan fazla anlatmayacağım. Spoiler olmasın. beş tane göstereceğim. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk dizimiz Lucifer arkadaşlar. iki bin on altıda çıkmış. Tam altı sezon sürüyor. Başrol oyuncumuz Tom Ellis. Bu karakterimiz arkadaşlar filmde şeytan. Bir de kardeşi var. O da bu. sekiz nokta bir I M D B puanı var. Şimdi kısaca arkadaşlar konusu şöyle. Lucifer cehennemi terk ediyor. Los Angeles'ta mekan açıyor. Başta söyledim, bir de kardeşi var. Kardeşi ve babası yani Tanrı onu rahat bırakmıyor. İşte ondan sonra bölümlerde falan öyle olaylar gelişiyor falan. İkinci dizimiz çoğu kişimizin bildiği Squid Game. Bir ara bayağı kişi konuşuyordu. Şimdi bu başrolün ismini nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. <laughs> Zor bir isim biraz. Seong Gi-hun. He, söyledim. Seong Gi-hun'un borcu var arkadaşlar. Para ödülü olan bir oyuna giriyor arkadaşlar. Hani e, insanları öldürüyorlar ya, yeşil ışık, kırmızı ışık ve diğer oyunlar falan. Onlara katılıyor işte. dört yüz elli altı kişi alıyorlar. İşte o oyun yerinde e, olaylar falan gelişiyor. Konusunu tam olarak anlatmıyorum. Spoiler olmasın yani. Baştan geçiyorum. E, hoşunuza giderse izleyin diye. Üçüncü dizimiz Dark. Şimdi şöyle konusunu internetten okuyacağım. Bir çocuğun kaybolması dört aileyi hummalı bir cevap arayışına itiyor. Bu arayışları üç nesli kapsayan bir gizemi ortaya çıkarmalarına neden oluyor. Kısaca böyle. Ben bu Dark dizisini tam olarak izlemedim. O yüzden internetten böyle detaylı bakıyorum. Dördüncü dizimiz arkadaşlar Teen Wolf. Bir lise öğrencisi olan Scott ormanda bir tane kurt saldırıyor Scott'a ve ısırıyor. Isırdıktan sonra işte ısırdıktan sonra olaylar gelişiyor. Yavaş yavaş kurta dönüşüyor falan. Sonuncu dizimiz yani beşinci dizimiz arkadaşlar Stranger Things. Bu da bayağı izleniyor. Şimdi bir tane çocuk var. Çocuk e, gece arkadaşlarından çıktıktan sonra bisikletle gece vakti evine doğru gidiyor. Çocuk kayboluyor sonra. Korkutucu güçler ve tuhaf bir ve bir küçük kızın parçası olduğu bir gizem ortaya çıkıyor. Dizi üç kez en iyi drama dahil onlarca Emmy adaylığı kazandı. Ve bu dizimizin I M D B puanı da sekiz nokta yedi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle dizi film hakkında videolar gelebilir. Ben seviyorum böyle filmler hakkında falan videolar yapmayı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.